Começando com N, N, E.
Teşekkür ediyorum Veli. Hemen Bruma'nın sıcağı sıcağına görüşlerini alacağız Florya Metin Oktay tesislerinde. Öncelikle hoş geldin diyelim kendisine. Çok da yorgun, fazla da yormayalım daha fazla. Tabii ki pek çok takım istiyordu onu U20 Dünya Kupası'nın ardından. O Galatasaray'ı seçti. Hem seçmesinin nedenini hem de duygularını alalım öncelikle.
Primeiro que tudo, bem-vindo, bem-vindo aqui na Galatasaray, bem-vindo à nossa família. E a gente sabe que depois campeonato Copa do Mundo, tudo, muitos times queriam você. Por que você escolheu Galatasaray?
Epá, eu escolhi essa equipa porque foi essa equipa que, sim, que falou mais comigo e gostei em termos do clube e alguns jogadores também que estão aqui que eu quero aprender com eles e também pelo treinador que optou em mim, sim, que me escolheu e eu escolhi aqui porque foi o treinador que me chamou aqui, estou feliz. Agora quero para eles, para me ajudar a crescer como homem e como jogador.
Hı. Tabii ki buraya geldiğimden ötürü çok mutluyum. Çok önemli bir camiaya imza attığımı düşünüyorum. Sizin de belirttiğiniz gibi evet, oynanan bir Dünya Kupası, ondan sonra gelen teklifler vardı. Ama teklifleri değerlendirdiğimde kulübün yapısı, tarihi, burada oynayan oyuncular ve burada beraber oynamayı istediğim birçok oyuncu var. Onlardan birçok şey öğreneceğimi düşünüyorum. Onun haricinde hocamızın beni istemesi, beni çok istemesi. O yüzden bu tip şeyler bir araya gelince tabii ki Galatasaray'ı seçmem de daha da kolaylaştı. Şu anda buradayım, çok mutluyum. Bir an önce arkadaşlarımla, hocamla görüşmek, buluşmak istiyorum ve bir an önce çalışmalara başlamak istiyorum ve Galatasaray'a elimden geldiği kadar yardımcı olmak istiyorum.
Tabii şunu da hemen soralım. Bir an önce çalışmak istiyorum dedi. Fiziksel durumu nasıl? Kendisini nasıl hissediyor? Şampiyonlar Ligi heyecanı yaklaşıyor. İlk olarak Real Madrid'le karşılaşacak Galatasaray o maça kadar seviyeye gelecek mi?
E como está você sobre fisicamente? Você está bom, bom para treinar, bom para jogar, porque não temos muito tempo para jogar contra Real Madrid, nosso primeiro jogo em Liga de Campeões.
Epá, fisicamente estou bem também, eu andava a treinar nas férias, fisicamente estou bem agora, espero bem para o treinador contar comigo e eu vou dar o meu máximo, vou tentar dar alegria para esse clube, que é isso que é o meu objetivo, e fazer felicidade para todo mundo aqui desse clube.
Hı.
Esse que é o meu objetivo daqui.
Hı hı. Fiziksel olarak iyi hissediyorum kendimi. Oynamaya hazır hissediyorum. Çünkü tatilde de çalışarak geçirdim. Antrenmanlar yaparak geçirdim. Şu anda demin de belirttiğim gibi bir an önce antrenmanlara başlayıp bir an önce hocamla buluşup onun benden ne istediklerini öğrenip ve bir an önce bunu sahaya yansıtmak, takımıma, kulübüme yardım edip burada önemli başarılar imza atmak istiyorum.
Peki Drogba ve Sneijder gibi çok önemli oyuncularla bir arada oynayacak. Neler söyleyecek bu konuyla ilgili?
Que você quer dizer sobre nossos jogadores, especialmente Drogba e Sneijder? Você vai jogar com eles, jogadores muito importantes.
Sim, isso, eles são um jogador muito importante que eu admirava antes, mas agora tenho essa oportunidade para vir jogar com eles. Foi isso que eu escolhi, foi isso que eu agarrei. E quero mais aprender com eles, para eles me ajudarem a crescer como homem e como jogador. É isso que eu peço a eles. E como os outros jogadores também que estão lá, quero fazer amizade, jogar e sentir feliz. É isso que eu quero.
Hı hı. Tabii çok çok önemli oyuncular. Drogba'da, Sneijder'de uzun zamandır seyrettiğim oyuncular ve şu anda Galatasaray formasıyla onlarla beraber mücadele etme, onlarla beraber bir başarı yakalama şansım olacak. Zaten Galatasaray'ı seçmemdeki en önemli etkenlerden biri de o aslında. Burada önemli oyuncuların olması, özellikle başta Drogba ve Sneijder. Onlardan mutlaka öğreneceğim birçok şey var. Hem futbolcu olarak hem insan olarak. Diğer taraftan da onlarla beraber onlardan öğrenip kendi meziyetlerimi de sahaya sunarak Galatasaray'da önemli işler yapmak istiyorum.
Son olarak kendisini Ronaldo'ya benzetiyorlar. Hatta Cristiano Bruma diyorlar. O ne diyecek bu konuyla ilgili olarak ve kendisini rol model olarak seçtiği biri var mı?
Tem muita gente, muita pessoa que fala você parece Cristiano Ronaldo. Alguém está chamando você Cristiano Bruma.
É, isso é verdade, isso é verdade. Eu também gostei, sim, gosto muito do Cristiano Ronaldo, sim, gosto muito dele.
Hı hı.
Eu acho que ele é um jogador fora de série, ele não é jogador desse, é um jogador já de outro planeta e estou muito satisfeito, sim, eu tento seguir as coisas que ele faz, que é de bom, e eu tento imitar as coisas dele. Agora espero bem para fazer muito mais, ou tentar fazer igual ao Ronaldo, é isso que eu quero.
Hı hı. Kesinlikle benim de örnek aldığım bir futbolcu. Devamlı seyrettiğim, bütün hareketlerini örnek aldığım, bütün sahada gösterdiği performansı örnek aldığım bir futbolcu. Bence bu dünyadan değil kendisi, bambaşka bir oyuncu. Çok önemli, çok özellikli bir oyuncu. Ve benim de bu şekilde anılmam, benim de ona benzetilmem beni inanılmaz gururlandırıyor, mutlu ediyor. Demin de belirttiğim gibi örnek aldığım en önemli futbolcu, seyrettiğim en önemli futbolcu. Umarım ben de bir gün onun gibi olurum.
Çok genç yaşta çok büyük hedefleri var. Gelecekle ilgili son olarak neler söyleyecek? Geleceğiyle ilgili.
Última coisa que você quer dizer sobre seu futuro, porque você está muito jovem, só 19 anos, então o que você quer dizer sobre seu futuro, seus objetivos no futuro?
O meu objetivo agora aqui é ganhar títulos aqui para trazer para esse clube e tentar crescer como homem, como jogador. É isso que eu peço e peço ao clube me ajudar a crescer, que espero bem trazer mais títulos aqui para esse clube, que é o meu objetivo, e continuar a crescer como jogador e para me ajudar a ir para a seleção principal de Portugal.
Hı hı. Hı hı.
É isso que eu quero, que é um objetivo também que eu tenho e agora que continuar a trabalhar.
Hı hı.
Demin de belirttiğim gibi çok önemli bir kulübe geldim. Mazi şampiyonluklarla dolu bir kulübe geldim. O yüzden ilk amacım bu kulübe en iyi şekilde destek olabilmek, en iyi şekilde performansımı gösterip yeni şampiyonluklara imza atabilmek. Burada önemli şampiyonluklara imza atabilmek. Onun haricinde hem futbolcu olarak hem de insan olarak, çünkü sizin de belirttiğiniz gibi daha çok genç yaştayım. O yüzden insan olarak da daha da iyi seviyeye gelmek, futbolcu olarak da daha iyi seviyeye gelmek. Diğer amaçlarımdan bir tanesi Portekiz milli takımına gidebilmek, Portekiz milli takımında devamlı oynayabilmek. O yüzden bu amaçlarımda Galatasaray'da başarabileceğimi umuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Başarılar diliyoruz sarı kırmızı forma.
Tá, muito obrigado.
Boa sorte, boa sorte.
Tá, obrigado. Tá.